Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın Anneler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Başkan Gencan Akın tarafından yayınlanan mesajda şu ifadelere yer verildi. Kadın olmak çoğu zaman birden fazla rolü aynı anda sırtlanmak demektir. Anne olmaksa tüm bu rollerin en derini, en sabırlısı, en özverili olanıdır. Bir çocuğun ilk kelimesinden bir ülkenin kaderini değiştiren liderlerin yetişmesine kadar uzanan büyük bir emeğin adıdır annelik. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, "Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın" diyerek kadınlara duyduğu inancı tüm dünyaya ilan etmiştir. Biz kadınlar o söze tutunarak güçlendik, ayağa kalktık, yolumuzu çizdik. Bugün hala o sözün izindeyiz. Bu yolda daha güçlü, daha kararlı adımlarla yürüyor, yürümeye de devam edeceğiz. Bugün ben de Edirne'nin ilk kadın belediye başkanı olarak bu görevi yerine getirebiliyorsam, birçok kadın gibi bunu önce Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, daha sonra kendi hayallerinden önce çocuklarının yarınını düşünen, dimdik duran, sessizce mücadele eden ama kararlılıkla var olan annelerin açtığı yola borçluyum. Ancak maalesef yolumuz çok uzun. Ne yazık ki bugün bile birçok kadın ve anne şiddetin gölgesinde yaşamak zorunda kalıyor. Yaşam mücadelesi veriyor. Hepimizi derinden sarsan bir acıyı daha kısa süre önce yaşadık. Edirne'nin bir evladı olan Bahar Aksu, İstanbul'da eski eşi tarafından katledildi. Onu sonsuzluğa uğurlarken bu topraklarda bir kadının daha yaşam hakkının elinden alındığına tanıklık ettik. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri artık hiçbirimizin görmezden gelemeyeceği kadar yakınımızda, içimizde. Bu konu ne partidir ne kurum. Bu konu bir insanlık meselesidir. Daha fazla geç kalmadan hep birlikte daha güçlü bir ses, daha net bir duruş sergilemek zorundayız. Kadınlar yaşasın diye, anneler ağlamasın diye. Bu anlamlı günde sevgisiyle büyüten, emeğiyle var eden, dualarıyla yol açan tüm annelerimize de gönülden teşekkür ediyorum. Başta evlatlarını bu vatan uğruna toprağa veren şehit anneleri olmak üzere yüreğiyle yaşayan, fedakarlığıyla ayakta duran tüm annelerimizi saygıyla selamlıyor, ebediyete intikal etmiş annelerimizi rahmetle anıyorum. Ve elbette bir milletin kaderini değiştiren bir evlat yetiştiren Zübeyde Hanım'ı da unutmuyorum. Onun şahsında yalnızca bir çocuğun değil, bir halkın umudunu büyüten tüm anneleri minnetle anıyorum. Bugün doğuran, büyüten, koruyan, yön gösteren tüm kadınların günü. Hayatın yükünü omuzlayan, sevgiyi eksiltmeyen, mücadelesinden asla vazgeçmeyen tüm annelerin Anneler Günü'nü en içten duygularımla kutluyorum. Her biri başımızın tacı, yüreğimizin ışığıdır.